İpekyolu Belediyesi asfalt serim çalışmalarına aralıksız devam ediyor. İpekyolu Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili İhsan Emre Aydın, Selim Bey ve Şerefiye Mahallesi'ndeki asfalt serim çalışmalarını yerinde izledi.
İpekyolu Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekipler imarlı ve yeni açılan yollarda başlattığı asfalt mesaisini hız kesmeden sürdürüyor. Çalışmalar kapsamında Selim Bey Mahallesi Seyit Ahmet Arvas Sokak'ta 2000 metrekare asfalt serimi tamamlandı.
Sen diğer işlerini bitir, sen o ekmeklerini.
Şerefiye Mahallesi İnkılap Sokak'ta ise 2500 metrekarelik alanda asfalt serim çalışmaları gerçekleştirildi. Kaymakam ve Belediye Başkan Vekili İhsan Emre Aydın, asfalt serim çalışmalarının yapıldığı mahallelerde incelemelerde bulunarak Fen İşleri Müdürlüğü'nden çalışmaların son durumu hakkında bilgi aldı.
Toplam 100 bin metrekare alanda sıcak asfalt BSK çalışmalarımız başladı, devam ediyor. Şehir merkezinde ve mahallelerimizde toplam 40 sokakta çalışmalarda bulunacağız inşallah. Bugün de İnkılap 1. Sokaktayız. Bu sabah yine bizim Selim Bey mahallemizdeydik. Çalışmalarımızın inşallah asfaltlarımızın tüm şehrimize, tüm hemşehrilerimize hayırlı olmasını diliyorum.
Aydın, incelemeler esnasında karşılaştığı esnaflarla birebir sohbet ederek yapılan çalışmalarla ilgili değerlendirmelerde bulundu.